Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm herkese. Bugün 6 Temmuz 2021. Afganistan Balh vilayetinin Taze Umit diyen köyündeyiz. Bugünkü açılacak su kuyumuz Dosot Bütünsel Nefes Akademisi tarafından yapılmıştır. Allah razı olsun bunlardan. Vallahi bir ayda kap verin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kömek eden Müslüman biraderlerimiz, Türk doganlarymyz hemme Hudaýyň bundan razy bolsun. Allah.
Sizin bilginize bu da el pompası. Bu da beton su deposu. Ve çeşmeler. Abdest almak için yapılmış yer. Bu da güneş panel sistemi. Biraz gün batmış durumda. O için güneş panel sistemi iyi çalışamıyor. Bu da